Evet, bugün Armada 2 Alışveriş Merkezi'nde YouTube fenomeni Enes Batur'la görüşmeye gelen yüzlerce çocuk bakın neler yaşadı. Birlikte göz atalım. İçeride tam olarak ne yaşandı bize anlat.
Yani ben nefes alamadım şahsen. Hani çok kalabalıktı ve hani herkes birbirini eziyordu. Ya o kadar bekledik ama hani göremedik.
Hı. Yani sırf birini görememek için saatlerce beklediniz, dakikalarca beklediniz ve yüzlerce kişinin arasında.
Evet ama Enes Batur'un hani o kadar suçu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hani biraz de alışveriş merkezinde biraz sorun vardı.
Evet.
Bayağı kalabalıktı. Çocuklar falan hep ağlıyordu. Biz de bayağı şaşırdık tabii.
Aha.
Yani Sinan Akçıl bu kadar ilgi görmemişti.
Evet.
Şaşırdık yani açıkçası. Bayağı.
YouTube'un Türkiye'ye kattığı bu yani.
Evet.
Aynen. Evet, içeride neler yaşandı, neler hissettin bize aktarır mısın?
Bir saat bekledik abi. Bir saatten fazla tabii. 3-4 saat. Sabahtan beri burada bekliyoruz. Yaptıkları organizasyona bak. Göt kadar yer yapmışlar. Bir sürü insan nasıl oraya sığsın? Yukarıda aşağıda kimi görecek? Resim çekilmek için kapının şeyin önünde bekliyoruz, platformun önünde.
Güvenliğin biriyle kapıştık. Kafa göz daldık birbirimize.
Evet.
Vallahi öyle yani. Güvenlikler de çok iyi.
Peki çıkınca ne yaptı tam olarak? Kaç dakika durdu?
3 dakika. Tam 3 dakika. Daha fazlası yok. 3-4 3 dakika. Peşi bulmadı yani.
Evet. Lütfen buna
Şu kapşonlu 75 milyon yırtıldı yani. Olamaz öyle şey. Daha dün aldıydım halbuki.
İçeride ne yaşandı tam olarak?
Arkadaki kişiler öne geçme çabasındaydı. Arkadakiler ittirdi, öndekiler ittirdi. İzdiham yaşandı yani. Bir tane çocuk ezildi zaten.
Durum o kadar.
İptal edildi aynen. Yarım saat geç geldi zaten de. Ona bir şey demiyoruz. Yani bilmiyorum ya.
Gitti mi peki şimdi? Gitti mi?
Ya bilmiyorum, bir yere artık sinirlerim bozuldu.
Teşekkür ederim. Ne yaşadınız?
İçeride çocukları bırakmak zorunda kaldık. Çünkü çok kalabalıktı, onlar izlesinler diye geldik zaten. Ama hem geç başladı hem de çıkışları kötü oldu yani. Çocuklar ezildi, birçoğu ağladı. Ve 5 dakika sürmedi yani. O kadar bekledik, en azından bir yarım saat durup daha iyi organizasyon yapıp bir imza alabilirlerdi yani çocuklar.
Tam bir rezalet oldu, fiyasko oldu yani.
Aynen öyle diyorum.
Çok teşekkür. Bir izdiham yaşandığının kanıtı bu. Ambulanslar geliyor gidiyor, fenalık geçirenlerden, ezilenlerden, bükülenlerden, artık size söylemeyeceğim şekillere giren insanlar ve bunların hepsini yaşayan insanlar çocuk. Burada 10 kişiden 9'u 10 yaşını geçmeyen çocuklar. Bunlar ezilmek için buraya gelmedi. Tam olarak ne yaşandı?
Abi 5 dakikadır orada bekliyoruz. Herkes çığlık içinde, Enes Batur yani hiç yok.
Evet. Tam bir rezalet oldu, izdiham oldu, değil mi?
Pişmanık abi ya.
Ne yaşandı? Nasıl bir rezillik ortada?
İçeride komple bir rezillik yaşandı. Bu kadar çoluk çocukla dalga geçildi.
Yani ezilme tehlikesi atlattılar. Doğru dürüst bir açıklama yapılmadı. Biz geldik burada otopark için bir saat bekledik ama işte yapılan muamele ortada yani. Görüyorsunuz. Yani bilmiyorum, insanlar bunu hak etti mi bilmiyorum artık. Ellerini vicdanlarına koysunlar, düşünsünler yani.
Evet, içeride tam olarak ne yaşandı?
Biz içeri tam giremedik zaten. O kadar çok kalabalık ki. Oğlum sen niçin geldiğini anlat bakalım arkadaşlar.
Enes Batur için gelmiştim aslında.
Evet.
Orada fotoğraf çekilecektim. Sadece tanışmak istiyordum yani.
Ve o kadar büyük izdiham var ki, topluluk var ki çekinemedin, öyle mi?
Evet, resmen ona saldırmışlar yani. Güvenlik götürmüş onu.
Evet, başarılı bir organizasyon sağlanamamış. Hatta 112 acil ekipleri de geldi. Sanırım ciddi bir durum var. Bayılanlar, izdihamlarda yaralananlar olmuş gibi. Evet, bir sürü kayıp çocuk var. Karşınızda bir sürü kayıp çocuk var ve herkesin annesini babasını bulmak için anons yapılıyor. Gerçekten berbat bir organizasyon gerçekleştirilmiş. Evet, bugün Armada Alışveriş Merkezi'nde YouTube fenomeni Enes Batur'u görmeye gelen yüzlerce çocuk ya kayboldu ya izdiham sonucunda yaralandı veya büyük sıkıntılar yaşadı. Organizasyonun ve kötülüğü, Enes Batur'un geç gelmesi ve ard arda gelen bir sürü fiyasko düzeyinde halk ve çocuklar, veliler, herkes bu durumdan şikayetçi. Sağlık ekipleri geldi. Ezilenler oldu, bayılanlar oldu, fenalık geçirenler oldu, kayıp çocuklar var. Umarım hiç kimseye bir şey olmadan bu atlatılmıştır. Bu berbat organizasyonların tekrarlamaması için elimizden geleni yapmayı unutmayın.